Arkadaşlar merhaba. 1 Ocak 2023 Pazar günü haftalık genel piyasalar teknik analizi videoma hoş geldiniz. Her şeyden önce yeni yılın 2023 yılının hepinize sağlık ve mutluluk getirmesini diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdi bir yıl bitip yeni bir yıl başlarken kabaca geçtiğimiz yılda neler oldu, neler fiyatlandı, önümüzdeki yıl neler fiyatlanabilir, onunla ilgili kısa bir yorum yapalım. Ondan sonra piyasaya analizine başlayalım. 2022 yılı için kabaca Fed'in sıkı para politikasının damga vurduğunu söyleyebiliriz. Bakın Ocak ayları şuralar, işte Aralık bitti, Ocak bitti ve şurada DXY yükselmeye başladı. Burada bizim 116 gibi bir hedefimiz vardı. Oraya gelmedi. 114'ten döndü. <clears throat> Şimdi bu bir düzeltme mi yoksa buradan geri pullback yapıp tekrar yukarı mı devam edecek? Bu senaryoları izleyeceğiz 2023 yılında. Ne oldu? Fed faiz artırdı. Sıkı para politikasına gitti. Bilançoları daralttı. Buna müteakip Euro bölgesi birazcık geç kaldığı için faiz artışlarında DXY değerlenmiş oldu. Kuvvetlenmiş oldu. DX'de <clears throat> yükselmeler gözlemledik. Son yapılan Fed toplantılarında artık faiz artışlarında frene basılacağını sinyalleri gelmesinin üzerine ise tersi pozisyonlar alınmaya başlandı. <clears throat> Ve DXY'deki bu geri çekilme hareketini görmüş olduk. Peki iş bitti mi? Yani Fed tarafında, Fed amaçlarına ulaştı mı bu faiz artırım politikasıyla? Neydi amacı? Enflasyonu düşürmek. Enflasyon düştü mü? Hayır. Hedeflediği noktadan da olabildiğince uzak. Bu durumda ya Fed yeniden sert bir şekilde sıkı para politikasına devam eder, edeceğinin mesajlarını verir ve DXY buradan yeniden harekete geçer. Veya der ki tamam, enflasyon artık burada, yani açıkça söylemez ama bunu kabullenmiş olur. Ve DXY ya burada yatay gider ya da bunu aşağıya kırar. Kabullenilmiş enflasyon belki sabit kalır, belki de tekrar yükselerek devam eder. Ama ben kararlı olduklarını düşünüyorum. Bu enflasyon eğer düşecekse bu sıkı para politikasına devam edecektir.
Belki faiz artış hızları düşecek. Fakat devam edecek. Yani 25-25 devam edebilir. Ülkeyi resesyona sokabilir. Ki şartsa geçtiğimiz haftada belirtmiştim. Bu resesyona girilsin. Enflasyonun düşmesi için. Bakalım yeni yıl bize neler gösterecek. DXY'de önemli bir bölgedeyiz. Geçtiğimiz haftadan farklı bir şey söyleyemiyoruz. Kırmış olduğumuz bir bölge vardı. O bölgeye şu anda gelmiş oldu. Yani bu bölge teknik açıdan destek bölgesi. Buradan tekrar yukarıya hareket etmesi beklenir. <clears throat> Altında bir kapanış görmedikçe bu yukarı trendin bozulduğundan bahsedemeyiz. Şimdi ne var? Şubat'ta var bir FED toplantısı. Bekleyeceğiz. Bakalım bunu daha ne kadar aşağıya kadar bastırabilecekler. Şu anda satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz. Euro dolara bakalım. Euro dolarda şöyle bir grafik çizmiştik. Tamam, bu gidecek. Şurada bir şey vardı. Yatay bölge hedefi vardı. 1.11'lere. <clears throat> Oraya gitmeden önce takılacağı yerleri göstermiştik. 1.06. Şu anda 1.06 bölgesindeyiz. Şurada bir boyun bölgemiz var. Oradan bir satış beklediğimizi söylemiştik. Yeniden buraya pullback yaparsa 200 günlük ortalamayla karşılaşır. Buradan kuvvetli bir alımla belki şurada kırmış olduğu trende pullback noktasına gelir. 1.08 asıl burada biraz daha oyalanabilir. Yani burada daha kuvvetli bir direnç görebilir. Şöyle bir senaryonun teknik açıdan mantıklı olabileceğini söylemiştik. Bakalım ne olacak? Yani şu anda eğer devam ederse bile 1.07 bölgesinde bir direnç görme ihtimalimiz var. Sterlin'e bakalım. Sterlin 200 günlük ortalama tutmuş durumda. Burada da aynı şekilde bir dip oluşumu vardı. Bu dip oluşumu kırıldı. Değil mi? Şurada boyun bölgesinden bunun hedefini verdik. 1.31 ana düşen dalgasının 0,5 düzeltmesi bölgesi 1.22. Aynı zamanda şuradan da satışın başladığı için burası otomatikmen bir boyun bölgesi olmuş oldu. 1-2 gün geçmiş gibi olsa bile bu artık tuzak oldu. Aşağıya yeniden sarktı. Bakalım şimdi tekrar gidebilecek mi yoksa şuralara gelip yeniden aşağı yığılacak mı? Yığılabilir. Yani şurada 1.17'lere gelip bu da aynı Euro'da olduğu gibi bir parça düşerse daha kuvvetli bir şekilde yukarıya hareketine devam edebilir diye tahmin ediyorum. Buradaki hedefimiz 1.31. Euro dolar Türk lirasındayız. Dolar Türk lirasında söylenecek bir şey yok. Hareket yok, yatay 18,61'de. Burada 20,48 orta vadeli bir Fibonacci <clears throat> geri çekilme bölgemiz var hedef olarak. Trend içindeyiz. Trendin de alt destek noktasına geldik. İşte çarşamba günü bir hareket oldu. Cuma günü yeniden sattılar. Bakalım yeni haftada nasıl olacak? Artık burası aşağı kırılırsa 18.28'lere kadar gelebilir. 18.28 noktasında bir destek beklemek gerekiyor. Euro Türk lirasına bakalım. Euro Türk lirasında da Şurada oyalanmıştık 0.786'nın üzerine geçebilmek için bayağı 2-3 ay. <clears throat> Üzerine attıktan sonra yatay yukarı hareket, bakın 20 günlük ortalama desteğinde devam ediyor. Burada da 20,60 kısa vade hedefimiz var. Tabi bu euro dolar paritesine de bağlı. Brent ham petrollerindeyiz. Brent ham petrollerinde şöyle bir şey çizmişiz. Buraya gelir, şurada kırmış olduğu boyun bölgesinden bir direnç görür ilk başta. Ya burada oyalanır, tekrar bu direnci kırar ve şuradaki asıl direnç bölgelerine gider. Veya bunu kıramadan yeniden dibin altında bir dip yapar. Yani bu senaryomuz hala geçerli. Şu anda yani trade'e bunları silelim. Açık bir konumda değil petrol. Yani bir yön seçimi yapması lazım. Ya şuranın üstüne çıkacak 89'ların üstüne ve geri geldiğinde alacağız 86'lardan. Ya da buradan tekrar aşağıya inecek. Şurada işte 20 günlük ortalamanın altına düştüğünde satacağız. Ama benim tahminim bunu tekrar şu direnç bölgelerine götürecekler ve oradan satacaklar diye tahmin ediyorum. Amerikan ham petrollerinde de şöyle bir görüşümüz vardı. Şu boyun bölgesine gelir, bir direnç görür. Tekrar şuradaki daha kuvvetli olan direnç bölgesine 87,70'e gelir. Asıl karar bölgesi petrolde burası olur diye tahmin ediyorum. Şurayı da çekelim tabii. Şu da önemli bir bölge. Çift dibin başlamış olduğu yer. Çift tepenin. Doğalgaza bakalım. Doğalgazda şu boyun bölgesinin kırılmasının çok riskli olduğunu söylemiştik. Ve bu trendin tutmayacağını da söylemiştim. Yani bu trend tutmaz dedim geçen hafta. Çünkü eğer tutsaydı burada şuradaki alışta bunu alıp götürürlerdi. Tekrar geldi. Burası kırıldıktan sonra artık şuradan da alıcı gelmez yani bu kadar kısa bir mesafede. O yüzden bunun ben 3.51'e kadar hedefinin olduğunu orta vadede görüyorum. Daha da derinleşebilir burada satışlar. Ons altına bakalım. Ons altını 20 günlük ortalama taşıyor. Burada bir wedge formasyonu var. Bu aşağı kırılırsa sert satışlar gelebilir fakat <clears throat> bizim burada 1836'mız vardı. Geçtiğimiz hafta çok büyük bir satışı kaçırdık aşağı yukarı 40-45 dolarlık. Ben 36'yı bekliyordum. 33'ten sattılar. <clears throat> Tekrar gelir dedik, gelmedi. Artık işleme de giremedik. Her an dönebilir diye. Şimdi yeniden burada 1836'ya bu defa geldiğinde tekrar satış işlemi artık açılmaz. Çünkü burada satıcılar bitirilerek geliyorlar. Çünkü burada bu hedef alındıktan sonra yukarıya patlayıp ivmeli şey yapabilir. Patlama hareketi yapabilir yukarıya. O zaman 1842 ve 1860 bölgeleri gündeme gelir. O yüzden artık ben short işlemlere birazcık temkinli yaklaşacağım burada. Fakat burada bizim kısa vadeli hedefimizin 1836 olduğunu söyleyelim. Yani teknik açıdan şuradaki yatay bölgemizin katlama hedefi var 1836. Burada direnç görsek bile Tekrar yukarıya dediğim gibi atabilirler. Çünkü burada bir konsolide bölge var. Yukarıya doğru toplayarak çıkarıyorlar. Bu hareketin yukarıya patladığı, bu tür hareketlerin yukarıya patladığı çok defa görülmüştür. O yüzden short işlemlerde dikkatli olmak lazım. Ya da terste kaldığınızda ısrarcı olmayın. Hemen işleminizi az zararla kapatın. Neredeyiz? Gram altın Türk lirasındayız. Burada da söylenecek çok fazla bir şeyimiz yok. Ons altına bağlı olarak burada kısa vadeli hedefimiz 1122. Orta vadeli hedefimiz ise 1184. Geri çekilmelerde alım bölgesi 1058'dir. Yani 1058'e kadar geri çekilirse, hatta belki 1048'e kadar alıcı bulacağını tahmin ediyorum. Alım fırsatı olarak değerlendirilmesi lazım. Gümüşe bakalım. Gümüş toparladı. Gümüşte ne vardı? Şurada bir yatay bölgemiz vardı. Bu yatay bölgenin hedefi alınmıştı. Artık bunu silelim. Şöyle. Şimdi burada bir de çanağın oluştuğunu görüyoruz. Bu çanak da yukarıya kırılmış olduğu için ve burada hedefini aldıktan sonra bir satış gelmediği için bakın burada oyalandı. Oyalandı, ne oldu? Buradaki alıcılar yukarıya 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 sıkıştırdılar fiyatı. İşte filama böyle tehlikeli bir olay. Yani filamada alıcı birikiyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bir anda yukarıya doğru patlıyor. O yüzden filama hedefine çok hızlı gider. Gümüşte de short işlemlerden sakınılmak gerekiyor. Çünkü buradaki çanağın da hedefi aşağı yukarı 26,95 olur ki o da şuradaki zirve. Mart 2022'de gördüğümüz zirve 26,95. Yani bu kısa vadede 26,95'e gidebilir. <clears throat> Yani short pozisyon aramaktansa bence geri çekilmelerde artık alış pozisyonu aramak daha mantıklı olur diye tahmin ediyorum gümüş tarafında. Neredeyiz? Gümüş Türk lirasındayız. Gram gümüş Türk lirasında. <clears throat> Burada da ne var? 17,67, 1272 geçemedik. Bir kez değdik, satış geldi. İkincisinde yaklaştık, yine geldi. Fakat burada da aynı durum var. Yukarıya doğru itki devam ediyor. Burada 14,67'de direnç. Eğer kırılırsa 15,15 şuradaki yatay alanın katlamasının bir direncini görebiliriz. Onun haricinde burada işte orta vadeli hedefimiz 16,60 olacak. BIST 100'ü detaylı şey yapmak için çok volatil olduğu için 4 saatlikten bakalım. Günlükten çok fazla bir şey anlayamıyoruz. Şöyle bakalım. Evet. Ne vardı? Şurada geri çekilmemiz olmuştu 4700'e. Yatay alan vardı. Şöyle kuvvetli bir şekilde kırdı. Pullback'ini yaptı ve hedefini verdik. Bu dedik 5176'ya gider. 5176'ya geldi. Hafif bir direnç. Üzerine atar gibi oldu. Yeniden satış. Tekrar geldi.
Şimdi burada bu bölge kırıldı mı? Yukarıya aşıldı mı? 5176 yoksa şurada bir çift tepe mi var? Bana yukarıya atıldı gibi geliyor. Fakat günlük grafikten de baktığımızda bir yorgunluk var. Yani bir uyumsuzluk var. RSI şu şekilde aşağıya doğru giderken aynı bölgeden fiyat belirgin bir şekilde yukarıya gitmiş. Bakın. Fiyat yukarıya, RSI aşağıya. Bir uyumsuzluk var. Yani burada ya RSI fiyatı yakalayacak ya fiyat RSI'yi yakalayacak. Bu uyumsuzluğun düzeltilmesi gerekiyor sağlıklı bir yükseliş için. O yüzden ben hala riskli bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Çok primlendi. Nereye kadar gidebilir diye bakacak olursak, şimdi şurada bir artık yatay alan, bir çanak yapmış oldu. Ve şuradaki yatay alanın da iki kez katlamasını hedef veriyor aşağı yukarı. Nereler oralar? 5840 ve 5860 arası bölge. Yani oraya kadar bu hareket devam edebilir. Coşku artar. Bir anda sabah açılış volatilitesine falan denk gelirse hatta 5965 bölgesine bile değebilir. Fakat dediğim gibi bir satış gelip grafiklerin, göstergelerin düzeltilmesine ihtiyaç var gibi geliyor bana. Bakalım nasıl devam edecek bu hareket. Çünkü çok kuvvetli girişler var borsamıza. <clears throat> Neyin fiyatlandığını açıkçası bilemiyoruz. Genelde fiyatlanma bittikten sonra belli olur. Seçim sonrası mı fiyatlanıyor? Yoksa uzun süredir satış baskısı altında kalan <clears throat> mesela bankacılık endeksimiz gibi. Onlar artık değerlenmeye mi başladı artık? Satmayacaklar mı onları? Bilemiyoruz. Süreç tamamlandığında neyi fiyatlamış olduğumuzu öğreneceğiz. S&P 500'deyiz. S&P 500'deyiz. Evet, ne oldu? Yükseliş dalgamız vardı. Resesyon haberleri çıktı. Powell sert konuştu ve satış başladı. Yapıya bakalım. Satış, dip. Satış, dibin altında dip. Yükseliş, satış, dibin altında dip. Yani bu nedir? Düşen trend. Doğru mu? Yani trend daha bozulmamış. Tepenin üstünde bir tepe yapılmamış. Bunu şey bozdu. Dow Jones bozdu. Biraz onuna bakarız. Haliyle burada satış baskısı altında olduğumuzu söylüyoruz. Tamam. Ama artık işte piyasa ne yaptı? Fed artık yumuşayacak mı? Frene mi basacak derken birileri burada mal toplamaya geçmiş olabilir. Yani şuraları mesela alım fırsatı olarak değerlendirenler olabilir. 0.618 geri çekilmesine gelirse, 0.786 geri çekilmesine gelirse.
<clears throat> Dönüş potansiyeli olduğu için artık yani trade'de farklı bir aşamaya geçiyoruz yani. Şu anda bir şey var, bilinmez var. Fed kararlı olacak mı, olmayacak mı, enflasyon düşecek mi, düşmeyecek mi? Ama beklenti eğer Fed frene basmaya başladığına göre bir şeyler değişecek yani. O yüzden burada da short pozisyonda yakalanmamak lazım. Her ne kadar satış baskısında olduğumuzu bilsek de, kabul etsek de alış yönlü pozisyonlar aramakta fayda var. Ya da short pozisyonda yakalanmamak lazım diyelim. Dow Jones, Nasdaq'tayız. Nasdaq'ta bir işlemimiz vardı 2-3 hafta önce. Stopladık. Yeniden bir işlem açtık. Şuradaki hareketin 0.786 geri çekilmesinden. Muhtemelen bunu da stoplayacağız. <clears throat> Yani eğer bu resesyon haberleri falan böyle devam ederse. Çünkü Fed Şubat'ta Powell'ın açıklamaları önemli olacak. O yüzden o açıklamalar gelmeden yani manipülasyonlarla bunu aşağıya çekmeye devam edebilirler. Fakat Cuma günü yıl sonu olmasına rağmen son dakikalarda kuvvetli alım geldi. Perşembe de aldılar. Bakacağız. Belki buradan da alıp götürebilirler. Günlükte çünkü hacim aşağı yukarı pozitife dönmeye başladı. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte zaten şey alımı vermiş. MACD. Bu arada ben RSI'ımı kapatmışım. Neyse onu açarız. Şimdi videoda vakit kaybetmeyelim. 20 dakika veriyor. Dediğim gibi burada bunu takip ediyorum. Eğer bu stoplanırsa hareketi devamını bekleriz. Şuralara kadar gelir mi bilmiyorum ama eğer gelirse ben şuralardan tekrar alım yaparım yani. Şu 9562'lere gelirse, öncesinde şurası var tabi. 9958. Burada işte bir momentumu ölçmek lazım. Duruma göre açılabilir. Ama ya şuralara gelirse kesin şey yapmak gerekiyor yani. Alış fırsatı kovalamak gerekiyor. Dow Jones'a bakalım. Bakın Dow Jones yapıyı bozdu. Dip, dibin altında dip, dibin altında dip, dibin altında dip. Hop yükseliş. Şuradaki tepe geçildi. Tamam, burada ne oldu? Zincir kırıldı. Yani düşen trend zinciri kırıldı. Bakın zaten şuradaki trend çizgisinin de üstüne çıktık. O yüzden burada ne dedik? Geri çekilmeler alım fırsatı olabilir. 2 hafta önce söyledik. Şuradan alım gelebilirdi. Hem 200 günlük ortalamaydı, hem 0.382 geri çekilmeydi. Buradan bir alım geldi. Bakalım 20 günlüğün üzerine hareket devam ederse burada almaya devam ederler. DAX'a bakalım. DAX'ta geçtiğimiz hafta söyledik. Şurada bir bölge bekliyorum ben. Eğer buraya gelirse burada da alıcıyı beklemek gerekiyor. Hem önemli Fibonacci geri çekilme bölgelerine denk geliyor hem de 200 haftalık ortalamaya denk geliyor. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da hareket yok. Yatay devam ediyoruz. Momentum iyice düştü. İyice baygınlaştı. Bu böyle. Yani bir yön seçene kadar bu şekilde devam edecek. Teknik açıdan herhangi bir yorum yok. Trend her ne kadar kırılmış gibi gözükse de momentumlu bir şekilde kırılmadı. Yani zaman açısından kırıldı. Bakalım burada da eğer geri çekilmeler olursa 1128 bölgesini destek olarak düşünebiliriz. Eğer kırılırsa 883. Yukarı hareketlerde ise 50 günlük ortalamanın üzerine atarsa burada 1383'e kadar hareket devam edebilir. Bitcoin'e bakalım. <clears throat> Bitcoin'de de aynı şekilde yatay hareket devam ediyor. Burada şurada bir yatay bölge vardı. Bu bölgenin hedefi 11.700'lerdi. Ama eğer Ethereum yukarı kalkarsa, eğer 50 günün üzerine atıp da burada da bu hedef gelmez. Hareket yukarıya dönmüş olur. Fakat şu anda öyle bir momentumun olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Yani diyebiliriz ki kriptolarda momentum yok. Risk iştahı yok. Yatay hareket devam ediyor. Arkadaşlar yeni yıl sağlık, barış, huzur, mutluluk getirsin hepinize. Yatırımlarınızda başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.